Annem, hayvanlarımızı bagaja koymanın zararlı olacağını gerçekten sanmıyor musun? Çünkü bence orada boğulabilirler. Ay bu arada devam etmeyi unuttum ben. Neden söylemiyorsunuz? Pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz. Bütün her şeyi bize çalıştırdınız. Yo hayır mesela ben. Ben de göbeğimi taşıdım. Beynim mavi ışık verdi. Üf, ezan okunuyor ya. Biz böyle rahat bir yerde yapamayacak mıyız? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bunu buraya getireceğim çünkü çok kötü. Geri geldim. Şurayı açalım. Artık koyalım. Evet. Evet. Tamam, hadi yemekleri artık yapalım. Tamam. Peki. Al bu kemik. Al bu kemik. Kola. Al bu sushi. Evet, bitti. Bana yemek kalmadı. Ben ne yiyeceğim oğlum? Ha, ben ne yiyeceğim? Ben biraz yemiştim. Sen de benimle yiyebilirsin istersen. Bana da bırak, bana da. Öğlen vakti. Biz hayvanları unuttuk. Aa, hayvanlarımız. Ah, ırş, ırş. Ay, hadi bakalım. Hadi. Ay, karamel hadi falan çıkın. Yok. Zeytin hadi sen de çık. Ben çok susadım. Aa. Şurada bir çeşme var, gidip oradan içeyim. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Tayland. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomu beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve ayrıca bu video biraz gerçekle bağlantılı oldu. Her neyse. La Karamel konuştu mu lan? Oha, hayvan konuştu.